Ne kadar oldu?
Geleli mi?
Geleli.
Geleli 2 ay, 1,5 ay. 1,5 ay, evet.
Ne kadar bir süre kaldınız? Biz pek takip edemedik ama mesela 2,5 üç Amerika'da yaşadınız.
2,5 sene, 3 seneye yakın Amerika'da yaşadım. Evet, New York'taydım.
Nasıl geçti o süre?
Harika geçti. Şöyle, ben oraya zaten 10 yıl boyunca Amerika'da yaşadığım için gençliğimde, <chuckles> erkek arkadaşım da uzun yıllar orada yaşadığı için böyle bir karar aldık. Hem green card'ım olduğu için hem de oyunculuk için eğitimler aldım. Ondan sonra çok güzel projelerde yer aldım. Off-Broadway müzikallerinde yer aldım. Filmlerde oynadım, reklamlarda oynadım ve çok güzel böyle hayallerimi gerçekleştirdiğim, ideallerimi gerçekleştirdiğim bir süreç yaşadım. Ama şimdi de birazcık Türkiye'ye dönme vakti geldi. Şu anda güzel gelecek olan projeler, gelen projeler var. Onları değerlendiriyorum.
Amerika'da
Kesin dönüş mü bu?
Bu şu anda ben çoğunlukla buradayım, evet. Şu anda buradayım ama gidip geleceğim. Şu anda orada da bazı projeler var. Konserlerim olacak.
bir
Temmuz ayında kısa bir film olacak. Gidip geleceğim ama çoğunlukla buradayım artık.
şey zorlanmadınız oysa değil mi? Hani Amerika hayatı, hani yeni bir ülkede sıfırdan başlamak falan insanı zorlayıcı şeyler olması lazım.
Yani sıfırdan başladık esasında ama ben erkek arkadaşım da orada 14 yıldır orada yaşadığı için kendisi hem çok iyi bir iş adamı ve çok başarılı bir DJ.
Hı hı.
Benim de orada çevrem var çünkü orada okudum. 10 sene boyunca orada yaşadım. Liseyi orada okudum, üniversiteyi orada okudum, konservatuvarı orada okuduğum için çok güzel bir çevrem var New York'ta. O yüzden açıkçası çok da zorlanmadım diyebilirim.
Şimdi burada özellikle sizi heyecanlandıran proje nedir ya da neler bekliyorsunuz, neler olacak yakın dönemde?
Şu anda yakın dönemde bir konserim var. Tuşe'de 8 Mayıs'ta beklerim. Ondan sonra yazın daha güney tarafında konserleri olacak. Şu andaki hani odaklandığım, tabii ki şarkıcı olduğum için de çok ara vermek istemiyorum. Uzun yıllardır çalıştığım orkestrayla da bir araya geleceğiz. İngilizce ve Türkçe yabancı parçalardan oluşan bir repertuarımız var. Ondan sonra gelen dizileri ve filmleri şu anda değerlendiriyorum.
Bu bir oyuncu için, işte şarkı için biraz da risk değil mi? İşte bambaşka bir ülkeye gidiyorsunuz, işte buradaki insanlar ya da kitle unutma ihtimali olabiliyor mu ya da doğabiliyor mu? Bir risk değil mi mesela?
Yani tabii ki risk.
Yurt dışında uzun süre kalmak, yaşamak.
Risk ama hayat risksiz geçmez. Yani risk almadan konfor alanında olarak, yani ben konfor alanımdan çıkmak istedim. Çünkü burası benim evim. İstediğim projede yer alabiliyorum. Hani gerçekten çok şanslı bir insanım bu anlamda. Fakat ben o konfor alanımdan çıkmak istedim. Ve oyunculuk için, müzikal kariyerim için sıfırdan başlayıp tekrar eğitimler almak istedim ki kendimi geliştirebileyim diye. Şu anda da çok doğru bir yerde bıraktığımı düşünüyorum Amerika'yı. Çünkü şu anda orada da bir menajerim var. Oradan hala teklifler geliyor ve ben hani çoğunlukla Türkiye'de olmak istiyorum şu anda. Çünkü buradaki teklifleri değerlendirmem lazım. Bir şekilde böyle bir köprü kurmak istiyorum.
Anladım.
Ama şu anda çoğunlukla buradayım.
Çok çok geçmiş mi peki Türkiye tarafındaki hani İşler, nasıl buldunuz sektörü?
Çok daha inanılmaz güzel projeler var. Ya ben gerçekten hani takip edemedim 3 sene boyunca ama hakikaten gerçekten çok beğendiğim dizi projeleri var ve dedim yani ne kadar nasıl diyeyim, hani sadece bir değil, birden çok fazla benim de annemin de takip ettiği ve hani şu anda baktığım birçoğunda da arkadaşlarım oynuyor ve onları görünce de çok mutlu oluyorum açıkçası onları gördüğüm zaman. Açıkçası bence çok daha ilerlemiş. Ve zaten yurt dışına projeleri sattığımız bir ülkedeyiz ve Amerika'daki menajerim bana şey demişti.
Bir Ajda
Yani Türkiye dünyanın 2. numarası. Hani proje, dizi satma ve şeyinde ve hani Amerikalılar da artık Türk dizilerini biliyorlar. Çok esasında dünyaya açılan bir pazarımız var bu anlamda.
Amerika'da peki hani tanıyan, hayranlarınız oluyor muydu hiç? Hani oradaki ortam nasıldı?
Oluyordu tabii ki. <chuckles>
Türklerden ya da Amerikalılar, onu biraz anlatabilir misiniz?
Türk, tabii ki Türk, yani Türklerle karşılaştığımız zaman çıkıyordu.
Çıkıyor.
Aa evet buradasınız, harika.
<chuckles>
Oradaki şaşırıyorlar işte, orada yaşadım ben artık hani New Yorkluyum gibi.
Şaşırıyorlardı değil mi? Evet.
Ama orası da benim evim. İstanbul da benim evim.
Vatandaşlık alabildiniz mi bu arada? Hiç başvurdunuz mu ya da?
Ben şu anda başvuramıyorum çünkü daha hak kazanmadım. Yani birazcık daha yaşayıp böyle bir süresi var onun. O süreyi doldurmam lazım ama açıkçası şu anda ben Türkiye'de olmak istiyorum. Ailemi çok özledim, arkadaşlarımı çok özledim.
Green Card aldınız ama.
Green Card'ım vardı zaten. Ben gidip geliyordum. Ve şu anda da tekrar gidip geleceğim. İşte proje olduğu zaman. Temmuz'da bir gideceğim. Bir projem var. Geleceğim. Yani kısa kısa gidip geleceğim.
Geçmişten bir proje hatırlıyoruz, doğru mu? Yani Ajda Pekkan'ın filmiyle ilgili bir şey yansımıştı. Onu öğrenelim.
<chuckles> Yani ben de görünce açıkçası inanamadım. Aa dedim, yani hani benim de haberim oldu, haberlerde haberim oldu. Herhalde uzun yıllar boyunca yani hali hazırda repertuarımda hayran olduğum Ajda Pekkan'ın şarkılarını söylüyorum. O yüzden de böyle benim ona zaten hayranlıkla ben hani hayatım boyunca hayranlıkla benim için hakikaten inanılmaz iyi bir yorumcu, inanılmaz iyi bir şarkıcı. Belki oradan böyle bir tevellit insanlar yakıştırmış olabilir. Sarışındım bir ara.
Bir gençlik resimlerine benziyorsunuz şu an.
Evet, evet.
Ondan olabilir mi?
Olabilir. Ben açıkçası o kadar hayranım ki bu haberi görünce de ben de çok şaşırdım ve hani Allah'ım inşallah dedim. O yüzden de bakalım yani.
Size bir teklif yok herhalde öyle bir.
Şu anda öyle bir teklif yok.
Neyle ilgiliydi? Yani tam filmde Ajda Pekkan'ı mı? Onu hayatını anlatın.
Ajda Pekkan gençliğini oynayacaktı galiba.
Hayatını.
Öyle bir haberde.
Evet, bakalım. Yani keşke. Yani onur duyarım, gurur duyarım.
Tanışma şansınız oldu mu kendisiyle? Tanışıyor mu?
Tanışma şansım olmadı ama buradan sevgilerimi yolluyorum kendisine.
Şeyi soralım, müzik sektöründe rekabet çok acımasızdır.
Çok çok.
Herkes birbirinin üstüne basmak ister. Polemikler çok olur. Hazır mısınız? O tip durumlarla karşılaşmaya ya da birilerinden destek alacak mısınız? Ne söyleyelim?
Ben yani her sektörde rekabet var.
Oyunculukta da var, müzikte de var. Yani her sektörde var. O yüzden rekabet esasında ben başkalarına değil, tek rakibim kendimim ve kendimi geliştirmek üzerine zaten yurt dışına gittim. Hani oyunculuk ve müzikal kariyerim için. O yüzden benim rakibim, herkes o kadar tek ve özel ki, o kadar güzel sanatçılar, yetenekli insanlar var ki herkes bence kendine has, özel kriterlere sahip. O yüzden ben de meşgulüm. Bakalım neler olacak.
Kendimle ilgiliyim diyorsunuz sadece.
Kendimle ilgili. <laughs>
Bir de imaj değişikliğine de gittik galiba. Ve saçları da değiştirdik.
Ya evet. Teşekkürler, sağ olun. Valla böyle 2024 çok güzel başladı benim için. Yeniliklerle dolu olduğu için. Canım stil danışmanım Esra Başıbüyük'le zaten uzun yıllardır çalışıyorduk. Böyle bir yenilikler olsun, güzellikler olsun. Farklı bir saçla ve imajla da böyle bir yeniliklere ben bir yeni yeni gelmek istedim açıkçası.
Bir de oldukça da fit görüyoruz efendim sizi.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Spor yapıyoruz galiba.
Her gün, haftanın 5-6 günü yapıyorum. Bir de kitesurf yapıyorum biliyorsunuz. Beklerim sizi Akyaka'ya, evet. Bu hafta sonunda tatile gideceğim. Rodos'a gidiyorum. Bu arada kapı vizesinden <laughs> yararlandım. Kapı vizesi sayesinde. Evet, Yunan adalarında kapı vizesi olduğu için Rodos'a gideceğim.
Yunanistan'a gideceğiz herhalde.
Ondan sonra Akyaka'ya gideceğim.
Şimdi tatil ya olsa tatil.
Evet, tatile gideceğim.
Kitesurf'ten biraz bahsedin isterseniz bize.
Kitesurf benim yani en tutkuyla yaptığım bir hobim.
Hobiniz.
Spor, hobi. Artık hani benimle bağda, yani hani rüyamda görüyordum Amerika'dayken, öyle söyleyeyim. O kadar özledim ki kitesurf yapmayı. Akyaka'da öğrendim. Yaklaşık bundan bir 6 sene evvel. Ve Akyaka'ya da aşık oldum. Kitesurf sporuna aşık oldum. Sonra Kalk Gidelim dizisinde oynadım. 4 sene boyunca, 3,5 sene boyunca hani hayatımın en ama en mutlu dönemini yaşadım diyebilirim. Setim Muğla'daydı.
Çok güzelmiş, harikaymış.
Kitesurf'üm Akyaka'da.
<laughs> Setten direkt Kitesurf'a.
Yani inanılmaz mutluydum. Şimdi tekrar Akyaka'ya gideceğim. Kitesurf sporunu tekrar yapacağım ve böyle bir onun havasını, o rüzgarını almam <laughs> lazım.
Var mı o tarafa yerleşme ilerleyen günlerde ya da zamanlarda, yıllarda oraya
Ya orada yaşadım zaten. Orada da yani hani bir evim var. Ondan sonra asla kopmak istemediğim bir dünya diyebilirim. Hani İstanbul, Akyaka, Amerika derken böyle hop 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 oradan gideceğiz bakalım.
Amerika öyle.
Belki kitesurf yaparak gelirim. <laughs>
<laughs> Peki, çok teşekkür
İlişkiyi soralım. İlişkiniz devam ediyor mu efendim?
Ediyor. Ediyor. Erkek arkadaşım da burada.
Yakında bir şey var mı? Bir mutlu son var mı?
Bye. <laughs> Onu bana sormayın. <laughs> Çok güzel devam ediyor. Gerçekten çok, işte tatile gideceğiz birlikte. Bir geri dönüş yaptık. Evi kapattık Amerika'daki. Ondan sonra güzel güzel tatilimizi yapacağız. Ondan sonra buradaki düzenimizi oturtacağız. Ondan sonra bakalım.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Sağ olun.
Evet.